Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi Sayın Ali Koç diyor ki bu pisliği kurutacağız.
Yani bence Ali Bey <laughs> bizim açıklamaları da.
Bizimle olmak isteyen herkesi yanımıza çağırıyoruz. Dürüst ve adil futbol isteyen insanlar var. Dürüst hakemlere çağrım olacak. İlk önce siz <clears throat> istifa edin. Doğru karar verenler en çok ceza çekiyorlar. Bunu da açıklayacağım pazar günü diyor Sayın Koç. Dürüst hakemler istifa etsin şeklinde. İzmir grubu var. Dibine kadar gideceğiz. İnlerine gireceğiz derler ya diye devam ediyor. Trabzonspor'un da açıklaması oldu. Bu sezonu konuşuyorum. Dürüst insanlar omuz omuza versin. Bu pisliği temizleyeceğiz. İsterlerse 10 yıl ceza versinler şeklinde Sayın Koç'un açıklamaları. Fırat.
<clears throat> Hakemleri değil de artık hakemliği konuşmak lazım diye düşünüyorum ben. İsim isim şu şöyle bu böyle İzmir bölgesi, Adana bölgesi, Ankara bölgesi yerine hakemlik kısmını konuşmak lazım diye düşünüyorum. Korkunç bir liyakatsizlik olduğu hakem camiasında üst tarafın halinden belli. Yani en üst düzey hakemlerin performansından ve bizim her hafta bütün medyanın hakem konuşmak zorunda kalmasından ve daha da önemlisi güvenin sonsuz şekilde kırılması, yok olması sonucunda taç konusunda bile, taçta bile artık tartışma çıkıyor. Orta sahadaki basit fauller tartışma çıkıyor. Senin futbolundan, senin sorunlu diye adlandırdığımız Türk futbolundan Arda Güler gidiyor Madrid'e, Merih işte İtalya'ya. Daha önce Nihat Kahveci, daha önce Tugay Kerimoğlu, Arda Turan Barcelona falan. Senin sorunlu dediğimiz Türk futbolundan Avrupa Şampiyonası'nda orada burada üçüncülük falan bir şeyler çıkıyor hep. Bir şeyler çıkıyor. Cüneyt Çakır dışında 30 yıldır uluslararası büyük hakem çıkartamadık. Hiçbir yerde hakemlerin adı yok bizim. Yani bir Avrupa'da bak Sloven var, Macar var, her şey var. Bir tek bizim yok. Büyük hakem. Doğru isimleri bulamıyor MHK. Doğru hakem standartı asla uzun yıllardır yok. Ve iş neye döndü söyleyeyim mi? Kötü şoför iyi arabayı daha zor kullanır. Çünkü iyi arabada hayalet ekran var. İyi arabada araç sabitli, hız sabitleme var. Şey var, şeritten çıkmama var, sesli uyarı var. Kötü şoförse kafası iyice karışır. VAR sistemi bizde işi o hale getirdi. Zaten kötü olan hakem performansı VAR'la beraber berbat hale geldi. Neden berbat hale geldi? Çünkü sen bir tane hakemin kararına göre her şey veriliyordu. Bir tane hani bir tane
Ya yine tartışma vardı da dozu daha da arttı anlamında mı söylüyorsun?
hayır bir tane hakem var. O hakemin de 10 üzerinden puanı 6 diyelim. 5 diyelim, 4 diyelim. O hakem Kararı veriyordu ve konu kapanıyordu. Kızıyorduk, ediyorduk, görmemiş şu falan. Şu an VAR'la beraber VAR'ı, AVAR'ı, osu busu 5 tane seviye anlamında yüksek olmayan hakem karar vermeye çalışıyor. Hiçbir şekilde ne Avrupa standartını yakaladık, ne Premier Lig'le alakamız var. 4 dakika süren VAR kararı var ya. 4 dakika süren.
Bu arada şimdi bir tarafta Galatasaraylılar yazıyor, diğer tarafta Fenerbahçeliler yazıyor.
Şimdi 4 dakika bak bir süre ben işin teknik kısmını sadece söylüyorum.
Bu hakem mevzusundan dolayı herkes böyle birbirine girmiş durumda Fırat. Tamam.
Yani yanlış, bence %100 yanlış isimler hakem yapılıyor. En başta bence hakem seçiminde problem var. Yani çocuk yaşta 20'de mi 25'te mi kaç yaşında alıyorlarsa orada bir problem var. Problem var yani. Orada bir liyakat problemi var. Bence bu işe giren insanlarda bir problem var. Yani bu kadar futboldan anlama problemi var. Sahayı bilme problemi var. Pozisyonu yorumlama problemi var. Bu işin bir kısmı. Şeye geçmedim daha. Niyet kısmına. Niyet kısmı burada. Niyet kısmını Barış Yurtseven açıklar. İşin zaten bana göre teknik anlamda çok zayıf. Futbol bilgisi anlamında çok zayıf. VAR'la beraber iyice kafası karışan ve iyice bu işi beceremeyen bir hakem topluluğu zaten var. İşin içinden çıkamadıkları için de başka başka hikayelerle orayı bir de organize etmeye çalışıyorlar. O kısmı da Barış Yurtseven'e bırakayım. Çünkü ben işin teknik anlamda yetersizliğini anlatmaya çalıştım. Bir de işin niyet anlamında galiba bir de problem var.
Anladım.
Tabii niyet anlamında var, kendi içlerinde var. Bir kere kendi içlerinde çok büyük bir örgütlenme var. Hep buradan 2 yıldır belki daha fazladır burada bir bölgecilik yapıldığını, özellikle Tolga Özkalfa'nın bir MHK önce, daha önceki MHK'de görev yapıp yine Ünsal Çimen'le birlikte, ki ben Ünsal Hoca'da da çok hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani ben nasıl olur, nasıl bak Ege bölgesi hakemlerine korkunç derecede zarar veriyorlar. Bak bu MHK değiştiğindeki artık bitmiştir bütün her şeyi. Artık bu saatten sonra güvenilirliği kalmamıştır. Mümkün değil orada duramazlar. Bak söyleyeyim sana, mümkün değildir yani. Başka MHK geldiğinde Tolga Özkalfa'nın orada olma ihtimali söz konusu değil. Bak söz konusu değil. Ünsal Çimen'in söz konusu değil. Oğuz Sarvan'ın yaptığı o kurumun, ki o kurumla ilgili şimdi size öyle bir şey anlatacağım ki yer yerinden oynayacak. Bir hakem akademisi şeklinde bir paralel MHK gibi bir şey yapıyorlar. Orada çok enteresan bir isim var. Hakem akademisi diye bir şey olmaz, adama gülerler. Hakem kitaptan okumaz, derste. İyi o zaman futbol akademi diyeceğim. Şimdi onu hemen başka şey. Futbolcuya dersle mi öğretilir futbol? Ders mi, tahtaya mı yazılır yani?
Yok canım, oynarsın da bir yan.
Hakem akademi, önce yeteneği olmayan birine akademi kurulup böyle saçma sapan bir şey yapılır mı? Şimdi orada Cem Satman var. Orada Oğuz Sarvan var.
Buradan ben TFF'ye açıklıyorum, ya soruyorum. Bu kişiler ne kadar maaş alıyorlar? Nereden maaş alıyorlar? Nasıl maaş alıyorlar? Bu proje nedir? Bakın buraya birisi Cüneyt Çakır yok.
Cüneyt Çakır TFF'de mi?
Gürcistan MHK'sinin başında.
Oraya.
Bir TFF'ye girecek şeyi vardı en başta. Neyse tamam.
Şimdi bak bu
Ben şeyi anlamadım Barış abi. Şimdi bu federasyonun bilgisi dışında kurulan bir akademi mi?
hayır. Federasyonun bilgisinde ama federasyonun bu işi açıklaması lazım. Niye açıklatmıyorlar federasyona bu işi? Federasyona, Sayın Başkan'a ne dediler? Sayın Başkan, buradan size söylüyorum. Böyle bir şey olmaz. Hakem akademisi diye bir şey olmaz. Bu komedi olmaz. Kendilerine ayrı bir şey ayarlıyorlar. Huzur hakkı, huzur maaşı diye. Böyle bir şey olur mu ya? MHK vardır, Futbol Federasyonu vardır. Ne hakem akademisi? Bir hakemin yeteneği varsa vardır. Bunun yeteneksiz birine sen kitaptan, defterden, kağıttan, tahtadan hakemlik öğretilir mi? Ya sen şimdi bak buradaki asıl sorun ne? Şimdi VAR'da hep biz söyledik belli kişiler üzerine. Tolga Özkalfa ama Tolga Hoca'nın tabii işleri var, özel işleri. Londra'da klinik açmış. Çok yoğun. Yoğun. Mesela seminerler oluyor, gelip bir gün katılıyor. İkinci gün, üçüncü gün yok.
Tamam.
Kliniğimiz var. Şimdi Tolga Özkalfa şeye franchising veriyor. Alper Ulusoy'a. VAR'ı Alper Ulusoy yönetiyor. Atamaları çat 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 atamaları yapıyor. Devamlı aynı hakemler. Bunun bir yurt dışı olayı var. Bakın yurt dışı olayı var. Şimdi yurt dışı olayında ne oluyor biliyor musunuz? Ferhat Gündoğdu döneminde. Ferhat Gündoğdu döneminde MHK'de şey var. Nedir? Not aldım buraya. Bir dakika ismini. Burçin Keskin var. Burçin Keskin. Şimdi Burçin Keskin, biraz sonra Burçin Keskin'in nereye geldiğini de anlatacağım şimdi size.
Tamam.
Burçin Keskin, MHK Başkanı Ferhat Gündoğdu'ya söylemeden dünyada böyle bir şey olur mu ya? Dünyada böyle bir şey olur mu?